Beyaz çekmece raylarında frenli yapmak için nasıl bir yol izlememiz gerektiğini şimdi göstereceğiz. Normalde beyaz çekmece raylarının çalışması bu şekildedir. Gürültülü bir şekilde kapanır ve çok ses çıkarır. Fakat buna Marelli tak frenli mekanizması taktığımız zaman frenli hale gelecek. Şu şekilde takılıyor. Ve zaten çekmece rayı yukarı doğru çekince rahatlıkla kapanıyor. Tak frenleme mekanizması bu şekilde. Bunu beyaz çekmece rayının üstüne
Ön tarafı sıfır gelecek şekilde.
ön tarafı sıfır gelecek şekilde ve yüksekliğini kendi istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bizim örneğimizde 7 santim şeklinde yapılıyor. Frenleniyor. Normalde böyle aşağı bakacak şekilde yapılmasının sebebi aşağıda kalan çekmecelerde yukarı doğru çekerken fren mekanizmasının bozulmamasıdır. Aşağı doğru yapılması bu bozulma riskini azaltır. 3 tane vidası vardır. 3 vidasının da sıkılması gerekiyor. Oldu. Şimdi çekmecenin diğer parçasını alıyoruz. Diğer parçayı da çekmeceye monte ediyoruz. Çekmeceye yapacağımız bu montede diğer beyaz diğer rayın üstünde 7 santim bıraktıysak bu karşılığın üst tarafı, yani şu kısmının ondan yarım santim fazla bırakmamız gerekiyor. Örneğin onu 7 santim olarak yaptıysak bunun üst tarafı 7,5 santim gelmesi gerekiyor. 3 adet vida yeri bulunuyor. Ortadaki vida yeri ayarın ileride bozulmasını engelliyor. O yüzden 3 vidayı da sıkmanız gerekiyor. Üçü de ayarlandı. Evet, şu anda çekmeceyi kapatıyoruz.
Pistonu dışarı alalım.
Pistonu tabii dışarı doğru çekmeyi unutmayalım. Şu şekilde olması gerekiyor. Kurulmuş vaziyette olması gerekiyor. Ondan sonra çekmeceyi yerine koyuyoruz. Ve frenli çekmece rayı oldu size. Yavaş yavaş kapatıyor. Bir daha açıp kapatabilir misin? Açıyoruz. Ve kapatıyoruz. Sadece 5 dakika içinde. Artık çekmece rayınız frenli.